Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an kanatlı hayvanlar bölümündeyiz. Kanatlı hayvanları da göstereceğiz. Kanatlı hayvanlar sevenler burada. Besleyenler, tüketiciler, çiftçimiz. Hindi var, ördek var, yabani ördek var, civciv var, tavuk var, bıldırcın. Ne isterseniz var. Bin bir çeşit hayvan var. Takım iki yüz lira. Bıldırcın, Hint tavuğu, Rama yavruları. Köy tavukları tanesi yüz lira. Arkadaşlar. Sizler için video çekiyoruz. Fiyatları öğreniyoruz. Ördek yavruları var. Et tavuğu, piliç.
Çek çek beni de çek.
Hayırlı işler Murat abi, ne yapıyorsun?
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Ne yapıyorsun Murat abi?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı işler abi, bereketli olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Elemanı da çek.
Ne yazıyor Murat abi et piliçlere?
Tavuklar otuz lira abi. Horoz bitti.
Murat abimiz piliççidir. A kalite satar. Gerçekten hayvanlar etlik.
Etlik.
Kilosuna geliyor abi ortalama?
dört buçuk kilo abi. dört kilo, dört buçuk kilo arası.
dört kilo, dört buçuk kilo maşallah. Kasapta alıyorsunuz bir kilo o paraya.
He, gez abi.
Anlatmak istediğin bir şey var mı abi kanalımıza?
Abi sana başarılar diliyorum. Abi takip edin. Kaç tane?
Geleceğim birazdan Murat abi. Bu Murat abimizin arabası maşallah kalite satıyor. Bitirmiş arabayı. Sade az sırada kalmış. Bu yumurtacı Yusuf abi. Bu namı diğer Ramazan kardeşimiz. Merhaba Ramazan kardeşim.
Horoz bana uzak olsun.
Biraz fırlamadır. Kaşı gözü ayrı oynar.
Hacı kanaryalar kaç para?
Geçen bir vallahi ya yalan mı ya?
Aa, muhabbet kuşu da gelmiş. Kanarya da var.
Neyini?
Hacı amca kaç para bunlar?
Fön mü çektin fön fön?
Hacı amca kaç para bunlar?
Onlar takım üç yüz lira.
Kaç para takım?
üç yüz lira takımı.
üç yüz lira takımı. Maşallah.
Çok ya. Ona baksana kaç para yapıyorlar.
Bu da Ömer abimizin.
Sabahtan beri elma kemiriyorum ya.
Bu da Ömer abimizin oğlu. Acıkmış elma yiyor. Adam yersin sen var ya adam. Telefonunu çağırt. Kanalımıza abone ol. Suat İspirli. Akşam izlersiniz kendinizi.
Ey maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Çok sinirlenmiş hayvanlar. Hindilerimiz, köy tavukları, Hint tavukları. Burada A kalite köy tavukları var. Gerçekten güzel hayvanlar. Arkadaşlar yabani ördek. Yabani ördek sevenler var mı aranızda? Ziraat yumurta tavukları. Selamünaleyküm. Hint tavukları. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Abi çevir, çevir gel. Çevir gel abi.
Küçük elemanlar.
Bak beyaz kamyonet var ya. Beyaz kamyonet oraya gel. Atalım arabanı.
Ver gitsin, ver ver.
Ne olacak abi ya horoz ya?
Bırak abi, boş ver sen.
Böyle horoz mu? Değil mi?
Astrolop. Ataks yumurta tavukları. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Atakslar ne kadar ustam?
otuz lira kırk lira.
otuz lira kırk lira. Hayırlı işler. Lokmanlar ne yazıyorsun abi? otuz lira. Lokmanların piyasası otuz lira. Güvercinci dayımız gene burada. Bu dayımız güvercin getiriyor, satıyor.
Tekine sana elli lira nasıl?
Güzel kuşları getiriyor.
Gel sen de bir şey söyle.
Oyun kuşları.
Gel. Suat ne yapıyorsun Suat?
Eyvallah kardeşim, ne var ne yok?
İyi kardeşim benim, sen ne haber?
Sağ olasın.
Abi sen ver oradan. Sen yok.
Selamünaleyküm hacı abi, hayırlı işler. Bereketli olsun.
Benimki de elli lira diyorum.
Onu da verip üç yüz yapalım hacı abi.
Güvercin, Hint tavuğu. Selamünaleyküm Yusuf abi, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Abi ne yapıyorsun?
Allah şükürler olsun.
Abi hayırlı işler. Kanalımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Like atıp abone, abone olun arkadaşlar.
Neler söyleyelim bilmiyoruz yani.
Piyasadan bahset. Yumurtaların, yumurtaların fiyatı ne abi? Yumurtaların fiyatı ne abi?
on yedi buçuktan başlıyor, bir liraya kadar var.
Gösterir misin? Öğrensin.
Bunlar yirmi beş lira, bir lira, yirmi yedi buçuk.
Arkadaşlar çift sarılılar var. Duble boy.
Abi orası satıldı.
Şuna bakar mısın ya? Elim gibi. Çift sarılılar ne kadar abi?
bir T L.
Tanesi bir T L. Bunların kolisi yirmi beş T L.
yirmi yedi buçuk jumbolar.
Bunlar da yirmi yedi buçuk jumbolar. İnşallah. Bu bizim namı diğer Fırlama Ramazan.
Tazelik garanti.
Karşı, karşı tezgah onun.
Abi yirmi beş lira.
Sevgili dostum aşağı yukarı bir yirmi yıllık arkadaşımdır.
En büyük boyu abi. Şöyle göstereyim bak.
Bugün de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun.
Bugün mesela büyük boy vardı yirmi lira.
Like atın. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanatlı Hayvanlar Sevenler ve Derneği burada.